Evet arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Bu videoyu ikinci kez çekmek zorunda kalıyorum. Önceki çektiğim videoyu maalesef yanlışlıkla sildim. Özgür Maral nasıl para kazanıyor? Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Özgür Maral nasıl para kazanıyorum? İki serisi. Ee, akşamleyin e, döviz, altın, gümüş ve diğer emtia ve varlıklarla ilgili videomuzu çekeceğiz. Ancak bunu da bekleyen arkadaşlar için bu videoyu da çekiyorum. Bu yöntem yüzde seksen doksan para kazandırıyor ama e, asla yüzde yüz e, demek de mümkün değil. E, ve e, tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama bir demo hizmeti alabilirsiniz. Bakın burada bir demo hizmeti var. Demo'da açıp demoyla deneyebilirsiniz. Sanal parayla denenebilir. Şu an biz gerçek hesaptayız. beş bin iki yüz otuz üç dolar var. İki tane S M A açıyoruz. iki ve dört diye bir tane de parabolik açıyoruz. Ve bunları şuradan açıyoruz. İndikatörler kısmından S M A iki tane tık tık iki tane açılır. Sonra buradan bir tanesini iki diye böyle ayarlıyorsunuz. Rengini başka veriyorsunuz. Bir tanesini tekrar gelip buradan dört diye ayarlıyorsunuz. dört mumluk ortalama ve kapatıyorsunuz. Bir tane de parabolik açıyorsunuz. Parabolik de buradan tıklayıp açabilirsiniz. Şimdi bu açtıklarımızı silelim. Daha önce açmıştım çünkü. İki bakın burada dördü kestiği zaman parabolik de üstten destek verdiğinde epey bir aşağı indiğini görebilirsiniz. Tam tersi buradan iki dördü yukarı doğru kestiğinde de yukarı doğru çıkış görülebilir. Birer dakikalık yatırım yapılabildiği gibi buradan bir üç dakikalık, beş dakikalık, buradan bir üç veya beş dakikalık yatırım da yapılabilir. Şuradan niye işlem açmamamız gerekiyor? Buradan iki ve dört aşağı kestiği halde parabolik yukarıdan açmadığı için. Bunu da desteklemesi gerekiyor. Örneğin şuradan on bir kırk altıda işleme girilseydi beş dakika, on bir elli birde nerede olacaktı? on bir elli birde şurada olacaktı ve kazanacaktı. Şurada işleme girilseydi on bir yirmi dokuzdan beş dakikalık on bir otuz dörtte nerede olacaktı? Şurada olacaktı, kazanacaktı. Şuradan işleme girilseydi on bir yirmi ikiden on bir yirmi yediden nerede olacaktı? Şurada olacaktı ve kazanacaktı. Şuradan girmiyoruz çünkü parabolik alttan destek vermiyor. Şurada da yani diyelim ki kesmiş, bazen böyle şey olabiliyor. Bakın şurada girilseymiş on bir on dörtte on bir on dokuzda nerede olacaktı? Yine daha alt bir kesimde olabilecekti diye düşünüyoruz. Bakın şu an bir beş dakikalık bir tane girelim bakalım aynı şey olacak mı?
beş dakikalık girdik. iki dördü kesmiş halde ve e, parabolikte üstten desteğini vermiş. Birer dakikalık yatırımlar da yapılabilir. Normalde ben birer dakikalık yatırım yapıyorum. Ucuca ekliyorum seviyeleri. Ancak sizler beş dakikalık, üç dakikalık tabi girebilirsiniz. iki beşi kesmiş. Şuradan itibaren. Aslında şuradan girsek daha iyi olabilirdi bu. <sighs> Ve diğer çiftlerden şu an durumu kontrol edelim. Başka neler var diye EuroCAD'a bakalım örneğin. EuroCAD'da tıkladık. Tabi periyodu bir dakikada tutmaya özen göstereceğiz. Zaten EuroCAD'daymışız. U S D Japon yenine bakalım. Bakın şöyle bir yerler olması gerekiyor. Bu da şu an yukarı doğru gidebilir gayet de. Biraz daha bekleyelim sonucu görmek için. Parabolik alttan desteği vermiş. iki dördü kesmek üzere gibi gözüküyor. Periyodu bir dakikada tutmaya özen gösterelim. Geçmiş pozisyonlarda tabii durumlar kontrol edilebilir. Nasıl olduğu, ne olduğu, ne bittiği. Tekrar bakıyorum şöyle bir. U S D Japon yeni biraz kararsız bir çifttir. Onu çok aslında sevmiyorum ben. Euro dolar bakalım. Şimdi buradan aşağı doğru girmiyorum. Çünkü parabolik işte açtı. Şu an açtı parabolikte. Bunu da bir beş dakikalık bir girelim bakalım. İkinci parabolikte beklenebilir. Bazen bu vazgeçer çünkü olaydan. İşlemlere bakalım şu an. Ne durumdayız? Euro dolar iyi gidiyor. Euro kat şu an zararda gözüküyor. Ben normalde birer dakikalık açıyorum. Bazen böyle yer de değiştirebiliyor. Bakın burada şimdi yukarı doğru dönmek isteyen bir tavır da var. Şuradan girmek daha iyi olacaktı muhtemelen ama bakalım sonucu gördükten sonra. Aslında ben sadece bir çift üzerinde çalışıyorum ve e, hareketlerini kontrol etmek istiyorum. Şu an ikisi de yeşil pozisyonda. Eğer gelirse otuz iki dolar para kazanmış olacak iki tane yatırımdan. E, tabii OlympTrade'e on dolara bile yatırım yapılabiliyor. Ancak e, yani bir bana göre bir yatırımcının nereye girerse girsin, kripto, e, ne bileyim yatırımları, forex, ikili opsiyon bin dolardan aşağı girmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü on dolar yapılacak işlemler için çok minimal bir e, para oluyor ve bir anda birkaç yanlış işlem sonrası e, şey kapanabiliyor. Yani hesap kapat, e, kapanabiliyor. Dolayısıyla biraz daha güçlü girmekte fayda var. Yoksa da hiç girmemek daha iyi olur. Çünkü bu işlerde mucize yoktur. Yani on dolara ben tutup da Yani işte bin dolar kazanayım diye bir şey e, bulmak mümkün değil. Bakın bu ilk açtığımız işlem burada gözüküyor. E, dediğimiz gibi gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor şu anda. Bakın ta nereye kadar uzandı. Bu formüle ben güveniyorum ama kendim güveniyorum. Özgür Maral nereden para kazanıyor iki Part iki serisinde bunu göstermek istedim. Bir de zigzag yöntemim var benim. Onu da geçmiş videolardan izlerseniz zigzag, Özgür Maral zigzag yöntemi diye arattırırsanız çıkar. Tabii ki bu gibi işlemler gerçekçi olalım, riskli işlemlerdir. İkili opsiyon, forex e, gibi yatırım seçenekleri e, riskli işlemlerdir. Burada kaldıraç yok. Kaldıraç yok ama e, burada da e, yani e, aşağı düşmesinde veya yukarı düşmesinde e, paranızı kaybedebiliyorsunuz. Buraya miktar tabii siz belirliyorsunuz. Ne kadar koyacağınızı. bir dolar da konabilir buraya. İlk açtığımız Euro kadın şu an geldiğini ilan edebilirim. Bakın burada net bir şekilde görünüyor. Şurada işlem sonuçlarını görüyorsunuz. Yeşil kazanıyor demek. İki tane işlem seçtim sizin için. Biri Euro kat, biri Euro dolar. Anlattığım yönteme göre iki ve dört S M A bir de parabolik yöntemine göre bunu yüzde yüz bir başarıyla götürebiliyorum şu an için. Tabii ki her zaman bu kadar şanslı olmayabilir insan. Ancak doğru yerden açıldığı zaman eğer çok da şanssız değilsek en azından yüzde yetmiş seksen bir başarılı geldiğini ben kendim gördüm. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil ancak demo hizmeti bakın burada var. Orada bakın birincisi kapandı ve aldı. Bu Eurocat kapandı gördünüz şurada. Bitmiş işlemleri de buradan gösterebiliriz. Kapandı. beş dakikalık girmiştik. Diğeri aktif olan da şu an için bir dakika otuz üç saniyesi var. Orayı da bir açayım. Şuradan girmişiz. Kırmızı bölümden. bir dakikada eğer onun üstüne çıkmazsa buralarda kapanırsa almış olacak. E, bu yöntemi benim e, size tavsiyem bir demoda hangi platformu kullanıyorsanız kullanın. Bir denemeniz baştan. Onun için deneme zaten imkanı size sunmuşlar. Şuradan yani bu açtığınız zaman alttaki linkten size bir demo hizmet sunar. Demo account sanal parayla bu yöntemleri deneyip sonra gerçek hesaba geçebilirsiniz. Şu an bir U S D gerçek hesap kullanıyorum. Ee, birinci açtığımız işlem başarıyla tamamladık bu yönteme göre. Eğer bu da son anlarda bir terslik çıkarmazsa bu işlemi de kapatıp yüzde yüz başarıyla sonuçlandıracağım. Ben bu işi sekiz yıl, dokuz yıla kadar yapıyorum. sekiz yıl, dokuz yıl öncesine kadar.
Basit olan yöntemlerin iyi işlediğine hep inanmışımdır. Basit olan iyidir, basit yöntem iyidir diye. Bakın burada da aynı şekilde senaryo gerçekleşiyor. yirmi beş saniye kaldı. Artık buradan yukarı dönüş şuraya kadar gelmesi ve bunu geçmesi mümkün değil. Tahminimizi doğru bir şekilde yaptık. otuz iki dolar paramızı cebimize, hatta otuz üç dolar parayı cebimize koyduk. Bugün otuz üç dolar nereden baksanız üç yüz yetmiş lira bir para yapar. Allah bereket versin. Hem video çek hem de dört, üç yüz yetmiş dört yüz lira para kazan. Bakın o da geldi. İki işlemi de doğru bir şekilde kapattık. Ve şunu da kapatayım. Niye kapatamadım şimdi bunu? Ve buradaki sistemin tuttuğunu gördük. Yani şurası çıkış için, videoda bunu okla göstereceğim. Çıkış için ister iki dakika girin, ister dakika dakika birer dakikalık aralıklarla girin. Onu da buradan belirliyorsunuz. iki, bir. Bu da aşağı iniş için mükemmel bir pozisyon. Hatta bunun bir de ekran resmini alayım. Belki video kapağı yaparım. Şöyle. Yani bu yöntemi bir denemenizi tavsiye ediyorum size kıymetli arkadaşlar. E, tabi demoda, yani gerçek hesap açma sizin işiniz. Her zaman risk vardır. Para kazanabilirsiniz. Kayıplar da yaşayabilirsiniz. Şu an biz otuz üç dolar para kazandık. Ve yöntemi de şu ibareden görüp anlayabiliriz diyorum. Videolarımızı akşamleyin dolar altın videoları tekrar çekebiliriz. Bugün gram altın bir miktar hafif geri çekildi. Normal. Zaten bu kadar dik giden bir şeyin düzeltme yapması lazım. Ee, ve alttaki video altındaki linkleri takip edip bu platforma erişebilirsiniz. Siyah ekran, güzel bir ekran platformu var. Hepinize şimdiden saygı sevgi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Tuttuğunuz altın olsun. Hoşça kalın.